İkinci yöntem ile dirsek boru çizmek için çokgen kullanacağım. Çokgenin kaç köşeli olacağı parça sayısıyla alakalı. Burada basit bir formül var. Parça sayısından bir çıkarıp dört ile çarptığımızda çokgenin kaç köşeli olacağı bulunuyor. Burada örneğin üç parça var dirsek boruda. üçten bir çıkardığımızda iki, dört ile çarptığımızda ise sekiz sonucu çıkıyor. Burada dört parça var. Sonuç on iki, beş parça on altı, altı parça yirmi. Formüllerle uğraşmak istemezseniz şöyle bir tablo yaptım. Bu tablodan da faydalanılabilir. Parça sayısıyla çokgenin kaç köşeli olacağı buradaki tabloda belirtilmiş. Örneğin altı parçalı ise çokgen kenarı yirmi olacak. Burada formül sonucunda olduğu gibi. Buradaki çizimleri siliyorum. Bu çizimi uygulamalı olarak burada çizeceğim. Taşıma çizgisi, katmanı değiştirdim. Uzunluk yüz altmış. Aynı uzunluk burada da giriyorum. Yay, center, start, end, merkez noktası, başlama noktası ve bitiş noktası tıklıyorum. Yay çiziliyor. Şimdi çokgen çizeceğim. Çokgen çizmek için polygon komutu kullanılıyor. Köşe sayısı buradaki örneğe çizeceğim için sekiz. Merkez noktayı istiyor. Burası merkez nokta. İki seçenek çıkıyor. Buradaki dairenin içine mi yoksa dışına mı? Bu örnekte dışını seçeceğim. İçini seçsek de olur ancak bu işlemi biraz zorlaştırır. İkinci seçeneği seçiyorum. Sonra buradaki uç noktayı tıklıyorum. Bunun katmanını değiştiriyorum. Fazlalıkları atmak için trim, kesme kenarını belirtmek için cutting edges, burada kenarlar şunlar olacak. Sağ tıklıyorum. Burayı tıklıyorum ve fazlalık atılıyor. Katmanı değiştiriyorum. Sıfır katmanı. Offset, bunun paralelini alacağım. Gireceğim değer boru çapı kadar olacak. Burada altmış girilmiş. Ben de burada aynısını yapacağım. altmış değerini giriyorum. İçe doğru offset'ini alıyorum. Enter'le çıkıyorum. Katmanı değiştiriyorum. Eksen katmanı. Yine offset. Değer olarak eksen için otuz. Diğer tarafta tıklıyorum. Enter'e basıyorum. Bunun katmanını değiştiriyorum. Eksen katmanı. Birleşme çizgilerini çizeceğim. Çizgi. Ortayı kapatıyorum. Ölçülendirmeye geçiyorum. Borunun çapı altmış. Şuradaki çizgiyi unutmuşum.
Parçaları numaralandıracağım. Evet, çizim tamam. Burada dirsek çapını altmış olarak girmiştim. Farklı bir çapta dirsek çizmek için yeniden çizim yapmaya gerek yok. Burada bir teknik uygulayacağım. Buradaki çizimi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Scale komutunu veriyorum. Baz noktası olarak buradaki noktayı tıklıyorum. Buradan fareyi hareket ettirerek istediğimiz boyuta getirebiliriz çapını. Ancak öyle yapmayacağım. Aşağıdaki seçeneklerden referansı seçiyorum. R'ye basıp Enter'e bastığımda referans seçilmiş oldu. Referans alacağımız ölçü hangisi? Buradaki altmış ölçüsü. altmış değerini giriyorum. Boru çapını kaç yapacaksak şimdi o değeri gireceğim. Örneğin altmış sekiz değerini giriyorum. Enter'e basıyorum. Böylece yeniden çizim yapmama gerek kalmadan altmış sekiz çapındaki dirsek boru çizimini de yapmış oluyorum. Aynı yöntemle bir örnek daha yapacağım. Bunu sola taşıyorum. Taşıma çizgisi, çizgi, uzunluk iki yüz, ölçüleri değiştiriyorum. Aynı çizgi burada da iki yüz. Yay çizeceğim. Başlangıç ve bitiş. Çokgen çizeceğim. Çokgen komutu. Şuradaki örnekte olduğu gibi dirsek altı parçalı olacak. Öyle olduğu için çokgenin kenar sayısı yirmi giriyorum. Merkez noktası ve ikinci seçeneği seçiyorum. Dairenin dışına olacak çünkü. Uç noktayı tıklıyorum. Fazlalıkları atacağım. T R, Enter. T seçeneğini seçiyorum. Bu iki çizgiyi seçip sınır çizgisi olarak kabul ediyorum. Enter'a basıyorum ve fazlalıkları atıyorum. Enter ile komuttan çıktım. Offset almak için O, Enter'a basıyorum. Burada boru çapı olarak yetmiş değerini kullanacağım. Önce ekseni çizeceğim. yetmişin yarısı otuz beş değerini giriyorum. Böylece tek seferde offset almış olacağım. Bu eksen çizgisi için, bu da dirseğin iç kısımdaki köşeleri için. Enter ile komuttan çıktım. Çizgi ile bunları birleştiriyorum. Şu çizgiyi eksene taşıyorum. Yine buradaki çizgiyi unuttum. Ölçülendirmeye geçiyorum. Boru çapı yetmiş. Dirseğin bir parçasının eksendeki ölçüsü burada. Dirseğin kısa kenarının ölçüsü, uzun kenarının ölçüsü.
Yay ölçüsü. Başlangıç borularının ölçüleri. Şimdilik bu kadar, tamam. Enter'le komuttan çıktım. Parçaları numaralandıracağım. Evet, altı parçalı doksan derece açılı dirsek boru çizimi tamamlandı ve ölçülendirilmesi de yapıldı. Yine az önceki örnekte olduğu gibi buradaki herhangi bir ölçüyü değiştirebiliyoruz. Yeniden çizim yapmamıza gerek kalmadan. Yine tüm çizimi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Scale komutu. Baz noktası burası. Yine sağ tıklayıp referans seçiyorum. Örneğin uzun kenarın ölçüsünü değiştirmek istiyorum. Burada bir ölçü var. Onu yetmiş yapmak istiyorum. Bunun için referans seçtikten sonra buradaki iki noktayı tıklıyorum. Buradaki iki noktayı tıkladığımda buradaki değeri girmiş oluyorum. Şimdi buradaki değer hangisiyle değiştirilecek? yetmiş. yetmiş değerini klavyeden girip Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki değer değişti. Ölçüde diğer tüm ölçülerde ona göre değişikliğe uğradı. Buradaki kenar ölçüsü yetmiş oldu. Tabii ki borunun çapı da orantılı olarak değişti. Bir örnek daha yapacağım. Yine seçiyorum tümünü. Sağ tıklıyorum. Scale, baz noktası, sağ tıkla, referans. Şimdi eksen ölçüsünü referans alıp onu değiştireceğim. Şuradaki iki noktayı tıklıyorum. Buradaki değeri almış oluyoruz. Burada önceki değer elli yedi nokta yetmiş beşmiş. Bunu altmış ile değiştiriyorum. Böylece buradaki ölçü değişmiş oluyor. Orantılı olarak diğer tüm ölçüleri de değiştiriliyor. Aynı yöntemle daha çok sayıda parçalı dirsek boru çizilebilir. İkinci yöntemle çizim bu kadar. Sonraki yönteme geçiyorum. Üçüncü yöntem.